Yani Twitter'da saçma sapan dolaşan o başlıklar var elbette, onları da genç adamlar bakıyorlar Twitter'da, demek ki bu gündem olmuş, Ekşi'de bu gündem olmuş, bunu sorayım diyen elbette çok ama bir taraftan da içten içe ya ben buna oy vermek istiyorum ama şuna da oy vermek istiyorum, hangisi arasında seçim yapacağım falan diyen çocukların da gençlerin de bir anda böyle ağzından çıkan sorularda elbette yön veriyor programa yani. O yüzden
En şaşırdığın hangisi? Ben onu çok merak ettim şu anda.
sorulardan mı efendim?
Sorulardan böyle sen biraz evvel dedin ya bu nasıl sorulur diye.
Yani elbette aslında en şaşırmamam gereken ama beni o anda dumura uğratan soru şeydi. Abdülatif Şener beyefendi konuk geldiği zaman nasıl kurban kesilir tartıştık.
Şaka.
20 dakika. Yani ben hatta en sonunda patladım yani. Dedim ki bunun için dedim ATV'de milyonlar kazanan insanlar var dedim. Yani milletin dedim ekmeğini elinden almayın. Onları dedim onlar tartışsın, siz de izleyebilirsiniz dedim. Biz başka bir şey tartışalım. Ama
Son yaptığın çekimde Zafer Partisi adayıyla ne oldu? Salonda ondan bağımsız bir tartışma mı çıkmış?
evet yani ara verdik.
Aha.
Benim en zorlandığım şey, yani aslında hiç konuşmuyorum, yorum da yapmıyorum, yapmak istemiyorum da açıkçası.
Hı.
Ama en zorlandığım şey çok alakasız insanların bir arada olmasıydı hep.
Evet.
Yani HDP'li çocuklar orada, ülkücü çocuklar orada vesaire, hepsi iç içe oturuyorlar. En ufak bir kıvılcıma bakar yani aslında.
Ama öyle görünmüyor aslında.
Öyle düşünüyordum. Öyle değil ama yani çünkü araya bakıyorum, kulise geçiyorum falan.
Aha.
O HDP'li çocuk ülkücü çocuğa çay veriyor. Diğeri ona işte tostunu uzatıyor.
Evet, evet, evet.
İnanılmaz maç, futbol sohbetleri yapıyorlar.
Biz de öyle hissetmiyoruz zaten.
Tabii.
Ben hissetmiyorum. Yani bir 10 yıl ya da 20 yıl öncesi ya da onun öncesi gibi görünmüyor.
Yani hiç.
Yani kamplaşma ve aslında orada bir şey var.
Yok.
Mülayim bir duruş var ve birbirlerini de hani bir şey olursa hani protesto falan filan ama yani mesela slogan atıp dağıldılar gibi bir şey yok.
Hiçbir zaman olmadı. Çok şükür.
İşte o yok mesela ama bunun olmaması bize başka bir şey de gösteriyor. Aslında slogan atacak insanlar da yok gibi geliyor bana. Yani ben şu andaki durumdan çok memnunum. Mesela Muharrem İnce bölümünde gençlerin performansına da bayıldım. Bayıldım. Fakat fark olarak şunu görüyorum. Yani solcu ya da sağcı gençler eskiden herhangi böyle bir toplanmada, soru sormada genelde bir politika okudukları politikayla gelip peki NATO hakkında ne düşünüyorsun? Soru buydu. NATO hakkında ne düşünüyorsun? Başka bir soru şekli ki böyle sorular ama çok az sayıda bunlar. Peki şunu nasıl yapacak?
Tabii, tabii.
Şimdi yenisi şu, benim hakkımda ne düşünüyorsun? Benim hakkımda, ben birey, çünkü artık öyle bir
Tabii.
Benim için ne yapacaksın?
çağdayız. Yani ben birey, ben ve bütün soru başlangıçları işte tabii ki çok haklı olarak işte ben deprem bölgesinden geliyorum, orası şöyle, burası böyle, benim başıma bu geldi falan filan. Hatta kayıplar tabii ki söylenecek hiçbir şey yok, çok haklılar. Ama genelde kendisini anlatıyor genç.
Hı hı.
Diyor ki ben buyum, benim hakkımda diyor, benim için ne yapacaksın falan filan. Dolayısıyla sanki bir doktrinel bir soru yok. Dolayısıyla aslında politikacılar da çok rahat. Yani Muharrem İnce'nin anlattıkları Ya da bir başka adayın ya da daha önce ağırladığın liderlerin hiç böyle doktrin okumaya, siyaset bilim okumaya, bilimsel siyaset ya da falanca felsefeci ya da falanca adam ne yazmış, Marx'tan, Lenin'den ya da Churchill'den ya da bilmem kimden haberi olmasına gerek yok. Tamamen böyle bir kara cahil olarak gelip sadece gençlere benim hakkımda ne düşünüyorsun dediğinde her şeyi senin için çok güzel ayarlayacağız. Mesela alsa 5 GB internet <laughs> diyebilir yani.
Ama artık başlık magazin. Yani şimdi zamanında insanlara sana ev vereceğim, araba vereceğim, okula gideceksin, maaş alacaksın vesaire gibi şeyler veriyorlardı insanlar. Ama şimdi magazin başlık. En çok ben ahlaklıyım.
Evet.
İşte ben hiç alkol almam, bana oy vermez misin falan diyeyim. <laughs> Vermem açıkçası. Yani öyle demem de tabii. Hani ne bileyim, canlı yayın olduğunu hep unutuyorum. Ama yani hani bunlara gerek yoktu. Bunlar başladı. Mesela siyasi parti propagandalarına bakıyorum. Son 15 yıldır ülkede şöyle propagandalar var. İşte eskiden ne vardı? Herkesin iki anahtarı olacak. Bir ev, bir araba. Oo baba çok iyi falan
Evet ya.
Tabii.
deyip oy veriyordu insanlar. Tabii o da başka bir bence kötü.
Evet. O da seçmeni dilenci yerine koyarak.
Tabii. Aynen.
Evet.
Şimdi de şey var mesela, işte bayrak düşüyor, herkes bir anda bayrağı tutuyor ya işte biz vatanı böyle kurtardık. Diğerleri diyor ki hayır öyle değil falan, işte analar ağlıyor, bir şeyler oluyor, bebek öpülüyor. Yani full magazinden gidiyor herkes. Altta böyle acayip acayip müzikler. Deprem zamanı bile gördük yani olayların tamamına montaj yapıp altına müzik koyup.
Sen İmamoğlu'nun sahne önüne yatıp herkesin elini öptüğünü gördün mü videosunu?
Yok, görmedim.
Çok acayip bir yerde siyaset.
Tabii.
Yani şapkasını kaptırmayan Demirel'den kendisini sahneye yatmış, öne doğru eğilmiş. Ön bütün sıranın elini öpüyor. Öyle bir yerde yani çok acayip bir garip bir yerde.
Yani biraz böyle samimiyet de döküldü o şeyin üzerine, magazinin üzerine işte.
Evet, sembolik olarak çok acayip bir yerde.
Çünkü samimi olan kazanır.
Ya ben şeyi hiç unutmuyorum yani Demirel'in şapkasını alıp kaçan adamın arkasından koşması ve herkesin üzerine atlaması.
Tabii.
Sonra Demirel'in hani bir de son olarak hani bazı politikacılar da dayak attırıyor ya <laughs> ama yani son olarak o kadar da vurmayın çocuklar. <laughs> Öyle bir şey değil. Demirel şapkayı kapıp falan diye yoluna devam et.
Önce bırakmıyor zaten bir önce
Ha bırakmıyor evet. Yani.
Bir de şey bir gelenek vardı.
böyle bayağı tutuyor, söküyor yani.
Eskiden hatırlar mısın? 2000'lerden evvel. Yani siyasi parti liderleri seçimden evvel 4 kişi, 5 kişi, kaç kişi varsa bir masada toplanıp birbirlerine sorular sorabilirdi.
Evet hocam. Evet.
Seyirci de onu canlı izlerdi. O birbirlerine sorulan sorulara verilen cevaplar, halka verilen vaatlerle sen
Evet.
Seçime yön verirdi.
bir kendince bir değerlendirme yapabilirdin. Mesela bu şu anda çok güzel program hazırlıyor. Ben de arada şahit oluyorum.
Ay çok teşekkür ederim.
Mesela önümüzde çok acayip bir seçim var. Yani her taraftan da tarihi bir seçim olacağıyla ilgili herkes hemfikir. Şimdi mesela biz bu gençler ya da bu halk, hatta siyasi liderler, Cumhurbaşkanlığına aday şahsiyetlerin dördünü biz bir masa başında Birbirlerine soru sorup halkın canlı olarak izleyebildiği, birbirlerine verdikleri cevaplar ya da kullandıkları üslupla ilgili, <laughs> gelecekle ilgili gençlere verdikleri vaatlerle ilgili birlikte bunları niye seyredemiyoruz?
Ya çok kişinin fikri değişir.
Bence bunları seyretmeliyiz.
E işte o şey gibi.
Yani son 15 gün belki de iki tane turla böyle bir şey yapılıp insanların gerçekten, çünkü çok özür dilerim ama hani şahit oluyoruz hep beraber.
Müthiş olur yani.
O kadar ağır şeyler söyleniyor ki birbirleri hakkında. Yani gerçekten insan bazen dinlemeye de okumaya da utanıyor.
Evet.
Ve bazen de bir araya gelip sanki hiçbir şey olmamış gibi davranabiliyorlar. Peki eyvallah ama bir çıkın o zaman, bu madem o kadar önemli bir seçim, 4 kişi otursunlar, bütün ülkenin kanalları canlı yayınlasın. Devlet televizyonu dahil olmak üzere. İyi bir moderatör belki bu işi organize etsin.
Evet.
Ve biz de sorularımızı soralım canlı yayında. Belki seyircileri gerçekten güvendiğimiz gençler deniyorsa o gençleri de toplasınlar. Kaç kişi geliyor da olsa her programa?
700, 800.
700 genç ama şey seçilsin yani gerçekten bir partinin ayarladığı kişilerden ziyade gerçekten belki <laughs> moderatörün seçeceği kişilerden.
Ya sizi de bir aday yapsaydık, o kadar güzel konuşuyorsunuz ki.
İnsanlar da yani bunu mesela bunu neden yapmıyoruz? Bunu biz yıllardır mesela birçok demokratik ülkede değil.
20 senedir bu mümkün değil.
Birçok demokratik
Ama bu riski almaz ki
Birbirlerini bir de
ülkede
kimse.
ya.
Amerika'da başta olmak üzere başkan adayları
Yani böyle bir riski almazlar.
Abi zaten
karşılıklı çıkıp konuşabiliyor.